Evet dostlar, Türkçe Blackjack'te Türkçe Kurpiyer eşliğinde oyunumuza başlıyoruz.
Kapalı bol şanslar.
Aşkımla burada bakın göz göze geliyoruz ama o masaya oturmaya korkuyorum artık. Her oyunda bütün paramı ona bırakıyorum çünkü. Canı sağ olsun diyorum ama artık vallahi elim gitmiyor bu aralar açıkçası. Biraz para yapayım öyle gideyim, hepsini kaybedeyim dostlar. Yele yirmide bekleyelim bu arada.
beş kat yan bahisinizi kutluyorum.
Oh, yan bahisimiz var burada da.
Eliniz on altı.
Güzel. Uzaktan uzağa bakışıyoruz dostlar burada. Çekil lan. Manzaramı kapatma amına koyayım. Çekil. Lazca hadi hadi. Hızlı seri.
Çok fazla oldu.
Bir kart rica edeyim.
altıya kart çek. on beş.
on beş yeter. Kalalım, on beş iyidir.
beş kat yan bahisinizi kutluyorum. Kaldık. Kurpiyer elini açıyor. on.
Aha yirmi.
on iki.
Hadi patlarsın.
on altı.
Hadi patla artık yani bir zahmet.
Kurpiyerimiz fazla aldık.
Güzel. dört K işte bu.
Kazandık.
Güzel güzel güzel.
Onları yeni oyun için herkese bol şans dilerim.
Teşekkür ederim hanımefendi. Çok naziksiniz. Bak şimdi Feride'ye yazacağım.
Bahisler açık.
Feride, sana göre sağ arkandaki
Efendim?
arkadaş beni her oyunda
Bahisler kapalı, bol şanslar.
tüm paramı kaybediyorum.
Kurpiyerin eli dört. on altı.
Her oyunda diyelim.
on için kararınız. on üç.
Ya bir de yaz.
Sonraki karar nedir? Akrep yirmi beş kat artı beş kat yan bahislerinizi kutluyorum bu arada. Çok güzel yan bahis.
on beşte kalalım.
on beş. Kaldık on üç. Thank you miss.
Komple batıyorum diyelim en azından.
Kaldık. Kurpiyer elini açıyor.
Oğlum yazılar da gitmiyor vallahi, kelimeleri değiştirmek zorunda.
yirmi.
Aha buyur.
Oyun için teşekkürler. Sonraki el için bol şans diliyorum.
Ama kendisi
Bana göre sağ mı, size göre mi? <laughs> Bahisler
ama kendisini çok seviyorum. Oğlum niye benim yazılarım gitmiyor? Ay sokacağım. Sana göre sağ arkanda.
Bahisler kapalı, bol şanslar.
Hadi bakalım alalım bu eli be.
Kurpiyerin eli on.
yirmi ver, yirmi. Aha yalan olduk.
Evet Akrep yirmi beş kat artı beş kat yan bahis üzerine bir de straight flush kazandınız. kırk kat yan bahis dokuz. Gerçekten çok karlı iki el oldu. Tebrik ediyorum. on bir.
Oğlum ne güzel kart geldi. yirmi bir yapacak lavuk orada ya bak.
Bir kart daha on altı oldu eline.
Yapamadı.
O yapamadı ve sanırım o onlu bize gelip patlatacak bizi bak.
on üçe kart çektim. yirmi.
Güzel.
Sonraki kararınız nedir? Krupiyer elini açıyor. on iki, on beş.
Hadi patla be. Alalım böyle be. Patla alalım böyle be.
Krupiyer'in eli çok fazla.
Güzel. dört K güzel.
Herkes kazandı. Tebrik ediyorum hepinizi.
Şu yan bahisleri bir ben bulamadım be.
Bu güzel yan bahis kat ayrıca tebrik ederim.
Ah ulan. Bir ben bulamadım ulan. Hadi şöyle yapalım, bir risk alalım dostlar.
Var.
İzleyelim bakalım.
Kapandı bahisler, bol şans.
İnşallah. Şansa çok ihtiyacımız var dostlar bu aralar. Al buyur.
Krupiyerin elinde on var.
Bir kere de ufak başla be kurpiyer be. Bir kere be. Yanılt beni bir kere be. Gene yirmi açacaksın, sikeceğim bizi kesin.
on dört için kararınız nedir?
Yer, yer yirmi yalan olduk.
on altı. Sonraki kararınız
Yazalım bakalım. Yer yirmi kesinlikle yalan olduk dostlar.
yediye kart istediniz. on beş. Nasıl bu kadar eminsiniz Slot Baba?
Bak gör.
on dörde çok fazla ya değilse?
<laughs> Bak gör.
on yedi.
Var mısın iddiaya?
Bakalım. Krupiyerin eli on üç.
Hadi bakalım.
Keşke daha önce sorsaydınız var mısın iddiasına diye. on sekiz.
<laughs> Ama gene patladık.
Oyun için teşekkür ederim. Sonraki.
Fark etmedi, değişen bir şey olmadı.
Sonuç değişmese bile sonuçta kasayım değil.
Aynen, sonuç değişmedik. Ama ulan para bitti be. Ah be.
Bahisler açık yeniden.
Tüm paramızı basıyoruz dostlar. Gene yalan olduk vallahi billahi ya. Şu el bizi bozdu ya. O ele almamız gerekiyordu.
Kapalı bahisler bol şans.
Patlamadı gitti ya. Ah ulan. Olsun inşallah bu son el, son el diyelim bakalım. Kazanırsak.
Krupiyerin elinde on var.
Ya bir kere onluyla başlama yeter ya. Ne olur ya. Oo.
Evet, on dört için kararınız.
İşte burası bizi kurtardı, görüyor musunuz?
Oo, Slot Baba otuz kat artı altı kazanamayız.
Maşallah diyelim.
Tebrik ediyorum.
Maşallah, aman aman aman.
Elinizde yirmi.
Maşallah diyelim.
on için kararınız.
Ağlamayana meme yok şekli. <laughs> Ulan arkadaş olaya bak.
Kart istediniz. on dört oldu. Sonraki kararınız. on üçe kart çektik. Çok fazla oldu.
Ya yeter ya. Yeter arkadaşım ya. Yeter ya.
sekize kart. on sekiz. Sonraki karar kaldı.
Hadi yirmi yapma da berabere kalmayalım diyecektim ki.
yirmi. Blackjack'i ve bu güzel yan bahisi tebrik ediyorum. Yeni oyun için herkese bol şanslar.
<laughs> Allah şu yirmiler var ya. Ah ulan.
Bahisler açık.
Hadi güzel bir yan bahis gelsin. Ne olur beni yan bahis kurtaracak, öyle gözüküyor. Oyundan fayda yok bize amına koyayım. Oyundan fayda yok.
Bahisler kapalı.
Ne varsa yan bahiste var be.
Krupiyerin elini
Yeter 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 kurpiyer. Yeter on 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 on. Bu benim son elim dostlar. Bıktım. Yer on açınca ben tilt oluyorum. Bıktım, o yüzden son elim.
on yedi için kararınız nedir?
Feride.
on üç için kararınız?
Şu an var mıyız iddiaya? <laughs> Var mıyız?
Çok fazla oldu.
İddiaya var mıyız?
on üç.
Yer yirmi.
Resme.
Hiç fark etmez.
Çok fazla. Krupiyer elini gösteriyor.
yirmi.
on beş. Yine ben kazandım. Ve on dokuz. Beşinci bak. Tebrik ediyorum efendim.
<laughs>
Yeni oyunda herkese bol.
Dostlar buraya kadar da burada çıkıyoruz. Bir dahaki oyunlarda görüşmek üzere diyelim.
Slot Baba.
Efendim canım. Bilemedik.
Bu bahis işinde bahisler
Olmadı.
çok iyi değiller.
<laughs> Ben gidiyorum. Hoşça kalın. Havadan ya.
Bahisler kapalı. Bol şanslar.
Kendinize iyi bakın dostlar. Şimdilik bizden bu kadardı. Görüşmek üzere diyelim.